Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaynar suda ekmek tarifi hazırladım. Dışı çıtır çıtır, içi sünger gibi yumuşacık, aşırı lezzetli bir ekmek oldu. Sizlerin de denemenizi ısrarla tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak 1 su bardağı ılık sütü, 1 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum ve eklemiş olduğum bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırıyorum. Bu arada su ve süt için 250 mililitrelik su bardaklarını kullandım. Şimdi önceden elemiş olduğum unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Hamuru kabaca toparladıktan sonra üzerine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 50 gram tereyağını ekliyorum ve tereyağı hamura iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Özellikle tereyağını ekledikten sonra bu aşamaları hiç kesmeden yayınladım. Sadece sıkılmamanız için hızlandırdım. Gördüğünüz gibi tereyağını ekledim. Hamur kopuk kopuk olmaya başladı. Pişmaniye gibi dağılmaya başladı. Ama ben hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru yoğurdukça kendini toparlayacak ve elastik bir kıvama gelecektir. Siz de tereyağını ekledikten sonra hamurunuz buruş buruş olursa bu sizi kesinlikle korkutmasın ve yoğurmaya devam edin. Tereyağı ile yoğrulan hamurlar her zaman daha yumuşak, daha elastik bir kıvamda oluyor ve daha kaliteli oluyor. Gördüğünüz gibi tereyağı hamura artık tamamen karıştı. Hamurun kıvamı da elastik bir kıvama geldi. Şimdi hamurumu toparlıyorum ve üzerini bir streç filmle, temiz de bir bezle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum.
Hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer hamurunuz sıcak bir ortamda ise hızlı bir şekilde mayalanacaktır. Soğuk bir ortamda ise mayalanma süresi uzayacaktır. Benim hamurum oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı ve puf puf kabardı. Şimdi hamuru tekrar tezgahımın üzerine alıyorum. Yuvarlak bir form verdikten sonra 4 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Hamurumuzun kıvamı pamuk gibi yumuşacık ve tamamen pürüzsüz bir kıvamda. Şimdi hamuru kestikten sonra kesmiş olduğum bütün hamur parçalarını yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. İlk bezeyi elimin içinde yuvarlayarak hazırladım. Hamur oldukça büyük olduğu için elde yuvarlamak biraz zor oluyor. Bu sebeple diğer bezeleri tezgahın üzerinde yuvarlayarak hazırlamaya devam ediyorum. Bezenin üzerindeki kabarcığa bakar mısınız? Hamurumuz daha şimdiden puf puf kabarmaya başladı bile. Bezeleri hazırladıktan sonra elimle üzerine hafiften bastırıyorum. Bu sayede ekmeğin içerisinde hamurlaşma olmadan kabararak güzelce pişecektir. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra hamurun üzerine örttüğüm streç filmi örtüyorum. İnce de bir bezle örterek oda sıcaklığında 10 dakika bekletiyorum. Bezeleri 10 dakika beklettikten sonra üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi streç film bezelere yapışmış. Eğer üzerine biraz un serpseydik kesinlikle yapışmazdı. Bu hatayı sizlerin de yapmamanız için kesinlikle kesmeden yayınladım. Bir tencere dolusu suyu kaynattım. Kaynayan suyun içerisine bir yemek kaşığı karbonatı ekledim ve bezelerden bir tanesini suyun içerisine bıraktım. Bir tarafını 30 saniye pişirdim. Daha sonra diğer tarafını çevirerek o tarafı da 30 saniye pişiriyorum. İki tarafı da 30'ar saniye pişirdikten sonra suyun içerisinden alarak altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine bırakıyorum. Ve diğer bezeleri de aynı şekilde suyun içerisinde haşlayarak hazırlamaya devam ediyorum.
Eğer daha önce suda haşlayarak ekmek yapmadıysanız kesinlikle bu lezzeti kaçırmadan denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten suda haşlamak ekmeğe çok çok lezzet katıyor. Şimdi ekmeklerin daha güzel kızarması için üzerine bir tane yumurta sarısı ile bir yemek kaşığı suyu karıştırarak sürüyorum. Yumurta sarısı ekmeklerin biraz daha yumuşak olmasını sağlıyor. Eğer sizler yumurta kokusunu sevmiyorsanız ekmekleri haşladıktan sonra üzerine hiçbir şey sürmeden pişirebilirsiniz. Öyle de çok güzel kızarıyor. Daha önce ben çok denemiştim. Kanalımda da var suda haşlayarak ekmek tarifi. Üzerine hiçbir şey sürmeden pişirdim ve gayet güzel bir şekilde kızardılar. Ekmeklerin üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra jiletle bu şekilde çizikler atıyorum. Dilerseniz sizler aynı işlemi keskin bir bıçakla da yapabilirsiniz ama mutlaka ekmeklerin üzerine çizikler atın ki içerisi güzel bir şekilde pişsin. Son olarak ekmeklerin üzerine biraz çörek otu, biraz da susam serpiştiriyorum. Tam da bu aşamada fırınımı ısınması için 190 dereceye ayarladım. Ekmekleri önceden ısıttığım alt üst ayardaki 190 derece fırında pişireceğim. Ekmekleri fırına götürmeden önce fırının içerisine ısıya dayanıklı bir kapla su koyuyorum. Bu sayede ekmeklerin dışı çıtır, içi yumuşacık bir şekilde pişiyor. Ekmeklerin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Dışı çıtır çıtır, içi sünger gibi yumuşacık oldu. Evi de mis gibi kokular sardı. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Şöyle bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinin ne kadar güzel, gözenekli bir şekilde piştiğini görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir ekmek tarifi oldu. Hiç fırından ekmek almanıza gerek yok. Dilerseniz bu ekmeğin hamurunu akşamdan hazırlayıp dolapta bekletebilirsiniz. Sabah kalktığınızda hızlı bir şekilde ekmeklerinizi hazırlayabilirsiniz.
Özellikle kahvaltıda sıcak sıcak ekmeğin üzerine tereyağı sürüp tüketirseniz inanılmaz bir lezzet ortaya çıkıyor. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.